Hepinize merhaba arkadaşlar. Bilge'nin Kağıt Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki bizim böyle etkinlik defteri videolarım da var. Bugün sizlerle beraber yine etkinlik defteri videolarını çekeceğim. O zaman başlayalım. Nasıl bir şey yaptığımı göstereyim öncelikle. Arkadaşlar yaptığım şey şu şekilde. Burada arkadaşlar bizim bir kedimiz var çantada. Yani ben öyle çizdim. Bu arada arkadaşlar ben bu yaptığım etkinlikleri Hafsa'nın Kağıt Dünyası'ndan bakıyorum. O kanala da abone olabilirsiniz yani. Arkadaşlar şimdi burada böyle bir kedimiz var. Kedimizin çantası. Burada ise onun oyun oynayacağı yer var. Arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi ben şurayı açayım. Böyle. Evet açtık. Şimdi arkadaşlar burada bizim kedimizin ta kendisi. Ay çok güzel bu arada. Çok hoş. Ama çok da minnoş ya. Şuna bakın bir. Şimdi bu arkadaşlar bizim yine dediğim gibi kedisi. Bu arada bu onu ne dersiniz şuradaki şey? Bu onun arkadan kuyruğu yani o şekilde çizdim. Arkadan kuyruğu görünüyor o yüzden. Sonra arkadaşlar burada bir tane tarağı var. Gördüğünüz gibi. Bu da çok tatlı. Ama bu tarağı pek uğraşmadan çizdim söylesem <laughs> doğruyum. Çünkü pek uğraşmadım açıkçası. Arkadaşlar şimdi şunu göstereyim. Bu da şu şekilde de görünmüyor ki kamerada. Arkadaşlar bu ne mi? Bu bir yastık. Ama görünmüyor. Bu da böyle bir yastık işte. Diğer yastık da bu şekilde. Yani iki adet yastık var şimdi. Burada ise şu minnacık kedimize. Bu arada asıl sürpriz altta bekliyor. Altı görseniz var ya. <gasps> Ağzınız açık kalır.
Chicken banana, chicken banana, chicken banana, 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 chicken banana, chicken banana, chicken banana, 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 chicken banana, chicken banana, chicken banana, banana, banana.
O kadar çok şey var ki. Bu da bizim minnoş kedimiz. Böyle.
Arkadaşlar bakın çok fazla, dediğim gibi çok fazla, bayağı fazla bir şey var. Ve çok güzel görünüyor. Ben buna bayıldım. Bayıldım yani. Gerçekten çok hoşuma gidiyor böyle. Şimdi buradakileri nasıl teker teker yine size göstereceğim. Anlamadım. Çünkü bunları biliyor musunuz resmen yani kaç dakika bunları yerine koymakla meşgulüm. Çünkü yer alan çok küçük ve bunlar alanında bayağı bir yer kapladıkları için sığdıramadım. Hepsi resmen birbirine yapışık durumda. Bakın yani bunlar sığmadığı için üst üste koydum. Tabii ki çizim öyle değil. Yani şöyle göstereyim. Çizim öyle değil ama üst üste koydum. Neyse ne yapalım artık başla. Şimdi arkadaşlar kedilerin, eğer kedileri olanlar varsa şöyle göstereyim. Böyle bir oyuncak var. Geliyorlar. Şuradaki topları böyle çeviriyorlar. Bu da böyle dönüyor. Böyle bir tane oyuncak göstereyim. Mavi yaptım. Sonra arkadaşlar ben aslında şu kedimize tasma yapacaktım. Ama maalesef bunu madalyaya çevirdim. Oluyor mu? <laughs> Çok komik. Arkadaşlar ben bunu madalyaya çevirdim. Yani anlayamadım ama ne yapayım yani. <laughs> Olmadı, madalyaya çevireyim dedim bari boşuna gitmesin dedim. Şimdi arkadaşlar kedilerin en sevdiği oyuncaklardan biri de şöyle bir yumak herhalde, değil mi? Böyle bir şey. Arkadaşlar bunları geliyorlar şöyle şöyle tırmalıya tırmalıya açıyorlar. Ya da oyun böyle yuvarlıyorlar top gibi, seviyorlardır illa. Şimdi
Up high in the sky where the clouds play hide and seek, there's a man on a trapeze doing tricks so unique.
şuradan şunu alayım.
He swings and he soars with the wind in his hair.
Dur, bunu gösterdik. Evet.
The man on the flying trapeze, fearless and fair.
Arkadaşlar bu da bir su böyle. Cat yazıyor üstünde.
Oh, the man on the flying trapeze, performing feats we can't believe.
İngilizce olarak kedi. Bu da bir su yani çok da anlatabileceğim bir şey yok suda.
With grace and with style, he makes us smile.
Arkadaşlar bu ikisini beraber göstereceğim.
The man on the flying trapeze, a true thrill ride.
Bunlar arkadaşlar kedimizin mamaları. Şimdi tekrardan göstereceğim.
He flips and he twists with a flick of his wrist, making the crowd gasp with each daring twist.
Kedimizin maması ve suyu. Bunlar da çok iyi uyumlu oldular.
The sun on his face and the stars in his eyes.
Şimdi arkadaşlar şu topu göstereyim.
The man on the flying trapeze reaches for the skies.
Topla şimdi birazdan oyun oynayacağız. Kediler topla oynamayı sever.
He's a hero.
Bazıları vardır belki oynamayı sevmeyenler. Tabii bence oynamayı sevmeyenler de bence uykulu diyorum. Bir de şöyle bir şey var. Bunu geliyorlar tırmalıyorlar. Hani tırnakları biraz daha hani törpüleme gibi bir şey diyebilirim.
Şimdi oyun vakti. Hadi o zaman geçelim. Öncelikle buraları kapatıyorum. Tabii ki kedimizi alalım. Ama öncelikle kedimizi bir evinde hazırlayalım. Şimdi öncelikle saçlarını tarıyorum. Güneş bu aralar bayağı fazla. Bu arada yaza girdik. Bir de bugün günlerden 3 Haziran, yani benim doğum günüme çok az kaldı. 18 Haziran'da doğum günüm. Yani 15 gün sonra doğum günüm. Neyse, her neyse konuyu buna karıştırmayalım. Kedimize kremimizi de sürdük ve hadi koyalım ya. Arkadaşlar şimdi bahçede oynayacağımız için şu alttan bir tane oyuncak seçeceğiz. Bu arada ben dedim şu topla bir oyun oynayacağız. Şu topu çıkarayım. Arkadaşlar burada istediği gibi gezip tozup eğlenebilir. Arkadaşlar kedimiz biraz fazla yoruldu. O yüzden artık bunları yerine koymalıyız. Ben çok eğlendim ya. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı. Bakın like atmıyorsunuz. Bu beni gerçekten çok üzüyor. Yani ben uğraşıyorum. Ama siz like atmayınca benim kalbim çok kırılıyor. Neyse tekrardan söylüyorum. O zaman bu videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.